Tarih boyunca savaş meydanlarında iz bırakan komutanlar arasında stratejik dehası ve sarsılmaz iradesiyle öne çıkan isimlerden biri de Halid bin Velid'dir. Onun adı yalnızca İslam tarihinin değil, askeri tarih literatürünün de en parlak sayfalarına kazınmıştır. Henüz genç yaşında Arap Yarımadası'nın en korkulan savaşçılarından biri haline gelen Halid bin Velid, yalnızca fiziksel gücüyle değil, savaş alanındaki keskin zekası ve hızlı karar alma becerisiyle de dikkat çekmiştir. Allah'ın kılıcı unvanı onun hem cesaretini hem de manevi gücünü temsil eden bir simge haline gelmiştir. Cahiliye dönemindeki başarıları kadar İslam'a geçişinden sonraki dönemdeki katkıları da onu eşsiz bir figür haline getirir. Halid bin Velid'in askeri zekası Uhud'dan Yermük'e, Ridde savaşlarından İran seferine kadar birçok cephede kendini göstermiş, sayısız zafer onun adıyla özdeşleşmiştir. Onun liderliğinde kazanılan savaşlar sadece askeri zaferler değil, aynı zamanda İslam dünyasının kaderini şekillendiren dönüm noktaları olmuştur. Bu videomuzda Halid bin Velid'in hayatı, savaşları ve bıraktığı miras üzerine derinlemesine bir yolculuk yapmayı amaçladık. Hazırsanız videomuza başlayalım.